Bir paragrafın neyden bahsettiği, hangi varlık veya kavram üzerinde yoğunlaştığı o paragrafın konusunu verir. Buna göre verilen metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. İlk cümlede migrenin tanımı yapılmış. Daha sonra da migren ataklarının bazen ayda birkaç defa, bazen de yılda bir iki defa olabileceği söylenmiş. O cümleden sonra migrenin belirtilerine yer verilmiş. En belirgin özelliğinin ağrıyla birlikte oluşan bulantı olduğu söylenmiş. Ayrıca ses ve ışığa karşı duyarlılık olduğu da söylenmiş. Migrenin belirtileri. Ağrıların şiddetleri zaman zaman yaşam fonksiyonlarını işlevsiz hale getirecek veya yatak istirahatini zorunlu kılacak seviyeye gelebilir. Burada da ağrıların nelere sebep olabileceği anlatılmış. Atakların olduğu dönemde yaşanan ağrılar genelde başın belirli bir bölümünde yoğunlaşır. Şakaklar veya göz ağrıların yoğunlaştığı en yaygın bölümlerdir. Arkadaşlar, burada migren hastalığını tetikleyen faktörler, yani migrene sebep olan şeyler anlatılmamış. Burada yine ağrıların en sık görüldüğü yerler, evet son bölümde söylenmiş fakat metin sırf bunu anlatmak için yazılmamış. Şimdi burada belirtilerden hiç bahsetmezseniz konu eksik kalır. D şıkkı migren hastalığının tedavisinde uygulanacak yöntemler, bu yöntemlerden de metnin hiçbir yerinde bahsedilmemiş. Doğru cevap migren hastalığı ve belirtileridir. A şıkkıdır. Bir paragrafın başlığı onun etiketidir ve paragrafı özetler. Başlık kısa, dikkat çekici ve konuyla ilgili olmalıdır. Buna göre verilen metnin başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? İnsanlar çok eski çağlardan beri görüntüsüyle ilgilenmiş ve kendini görmek istemiştir. Bu istek onları farklı buluşlara yönlendirmiştir. Öncelikle sudaki yansımasını netleştirmek isteyen insanoğlu parlak taşlardan faydalanmaya başlamıştır. Bu taşları belirli işlemlerden geçirerek ve taşlara farklı malzemeler ekleyerek bugünkü aynaya ulaşılmıştır. Bilinen en eski aynanın volkan camı olarak adlandırılan maddeden meydana gelmesi de bunun göstergesidir. Metnin Anadolu'yla hiçbir ilgisi yoktur. Volkan taşının tarihteki önemi de bu metne başlık olamaz. Çünkü volkan taşının insanlar için öneminin ne olduğu anlatılmamış.
Ondan faydalanıp aynayı bulduklarından bahsedilmiş ama volkan taşının tarihteki öneminden, yerinden bahsedilmemiş. Taşlar ve insanlar arasındaki ilişki de değildir bu metnin konusu. Ayna kesinlikle olacak arkadaşlar konunun içinde, başlığın içinde. Doğru cevap aynanın tarihi gelişimidir. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin anahtar sözcüklerinden biri değildir? Anahtar sözcükler konu hakkında, ana fikir hakkında okuyucuya ipucu niteliğindedir. Osmanlı'da özellikle 2. Mahmut döneminde birçok salgın hastalık yaşanmıştır. 1811-13 yıllarındaki veba salgınından toplum hayatı ciddi yaralar almış, salgın neredeyse tüm şehri etkilemiştir. Arkadaşlar neredeyse her satırda geçen salgın kelimesi bu metnin anahtar kelimelerinden biridir. Ortadaki problem salgındır. Ve bu salgından insanlar devletin yaptığı yardımlar sayesinde kurtulmuşlar. O zaman yardım kelimesi de bizim için önemli. Bu salgını geçiren, bu salgını yaşayan kim? Halk. Halk da anahtar sözcük olabilir ama dönem kelimesi tek başına bu metnin anahtar sözcüğü olamaz. Doğru cevap C şıkkıdır. Bu metnin başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çocuklar küçükken devamlı onların yaramazlıklarından şikayet edilir. Çocukları belirli bir kalıba sokmak, sıradanlaştırmak istenir. Oysa her çocuk dünyaya bakışını farklı ifade eder. Yakındığımız yaramazlıklar aslında çocuğun dünyayı anlama biçimidir. Bu anlama yolunda onları her engelleyişimiz bir merak kıvılcımını söndürmektedir. Belki de bu yüzden kötü davranışları eleştirmek yerine onları daha çok gözlemlemeli ve onların merak yolculuğuna arkadaşlık etmeliyiz. Merak anahtar kelimelerimizden biridir arkadaşlar. Önemli kelimelerimizden biridir. Çocukların yaptığı her davranışı yaramazlık olarak, haylazlık olarak görüp onları engelleyecek miyiz? Yoksa bunları bir merak kıvılcımı olarak mı göreceğiz? Burada A şıkkı metnin başlığı olmaya çok uygundur. Haylazlık mı, merak mı? Doğru cevap A şıkkıdır. Verilen bilgilere göre anahtar sözcükleri geri dönüşüm, çevre ve atık olan bir metnin konusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? A şıkkı çevrenin sesini duymak. Çevre tamam ama sesini duymak ifadesi uygun düşmemiş arkadaşlar. Geri dönüşüm, çevre ve atık sözcüklerinin anahtar sözcük olduğu bir metnin konusu olmaya. Atıkların üretime etkisi, üretim kelimesi Ve katkı kelimesi yine konu olamaz. Evlerde geri dönüştürülebilir malzemeler, evlerde kelimesi uygun değil. Çevre olacak, atık olacak, geri dönüşüm olacak. Eğer bu sözcükler kullanılmıyorsa onlara çok yakın anlamlı olan kelimeler kullanılacak. Mesela geri dönüşüm, malzemelerin geri dönüşüme girmesi onların sürdürülebilir olduğunu gösterir. Atık, çöp, bunlar yakın anlamlı kelimelerdir. Doğada çevreyle yakın anlamlıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? Her mevsim özeldir belki ama güz mevsiminin insanlarda farklı bir yeri vardır. Hüznü çağrıştıran bu mevsim, içsel bir yolculuğun, dinlenmenin ve durulmanın vaktidir. Çiçek açan, coşan, çalışan ne varsa güzle birlikte bekleme zamanının da geldiğini anlar. Arkadaşlar, metnin konusunu bulurken güz kelimesini kullanmamak doğru olmaz. Burada güz mevsiminden, yani sonbahar mevsiminden bahsedilmiş ve bu mevsimin insanlar üzerindeki etkisinden, insanların bu mevsimde kendilerini nasıl hissettiklerinden söz edilmiş. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır. Güz mevsiminin insanlar üzerindeki etkisi. Bu metnin konusu hangisidir diye sorulmuş. Yaprak bitlerinin çok karışık bir yaşam döngüsü vardır. Değişebilir cinsiyet özellikleriyle çok hızlı bir üreme sistemine sahiptirler. Özellikle dişi yaprak bitleri yerleştikleri konak bitkinin üzerinde yumurtadan çıkar. Kısa sürede büyüyerek kendi yumurtalarını üretebilecek duruma gelebilir. Bu yoğun çoğalma sürecindeki besin kaynağı ise konakladığı yapraktır. Altını çizdiğim kelime ve kelime gruplarına dikkat edin. Yaprak bitleri, cinsiyet özellikleri, üreme sistemi, dişi yaprak bitleri, yumurta, kendi yumurtalarını üretebilecek duruma gelmeleri, çoğalma süreci. Bunlar yaprak bitlerinin üreme sistemiyle ilgilidir. Doğru cevap A şıkkıdır.